Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. İlmeklerimin şöyle arka yüzünde sırası gelen tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne şöyle geldim. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç. Üçüncü olan ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Bu birinci olan ilmeği düz ördüm. İkinci olan ilmeği de düz olarak ördüm ve şişimdeki bu üçüncü ilmeği bıraktım. Tekrar üçüncü ilmeğe girdim. Bir ilmek çıkarttım. Birinci olan ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği tekrar düz ördüm ve şişimdeki ilmeği bıraktım. Tekrar ve bıraktım. Üçüncü ilmekten ilmek aldım. Birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği de tekrar düz ördüm. Üçüncü ilmeği bıraktım. Tekrar ediyoruz bu işlemi. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Tüm ilmekleri ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de ördüm. Ön yüzüne tekrar şöyle bir kez daha yapalım. Tüm ilmekleri düz örüyorum. İkinci sıra ön yüzündeyim modelin. Kenar ilmeğini de ördüm. Üçüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini de ördüm. Dördüncü sıra ön yüzündeyim. Şöyle. Pardon. Şimdi tekrar üçüncü ilmekten bir ilmek aldım. Birinci ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği bıraktım. Sıramız dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kamera arkasında sizler için şöyle hazırladım. Burada da ben üç buçuk numara şişle bir düz bir ters lastik yaptım. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. İster üç parça yeleklerde, ister yakadan başlamalı yeleklerde kullanın. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.